Arkadaşlar, ben Örümcek Adam. Nasılsınız arkadaşlar? Bugün birlikte süper yarışlar yapacağız. Afacan Çocuk, nasılsın? Hazır mısın? Süper kahramanlarla yeni bir rampa deneyeceğiz. Amca!
Amca! Amca ben de yarışabilir miyim süper kahramanlarla? Rampa çok tehlikeliymiş. Denizin üzerinden atlayacaksınız, doğru mu? Merak ediyorum, denizi nasıl geçeceksiniz amca? Sizleri çok seviyorum amca, hadi gidelim amca. Özlüyorum ya. Çoktandır beni yarıştırmıyorsun. Çocuklar da beni özlemiş. Koşma amca. Arkanda gelirim, seni pataklarım ya. Oo, ben Afacan çocuğum. Çalılıkların içinden geçtim geldim. Haydi gidelim Şimşek amca. Nasılsın Şimşek amca?
Afacan iyiyim, sen nasılsın? Şimdi sizi süper kahramanlara götürüyorum. Bakalım nasıl bir yarış çıkaracaksınız. Evet vardık çocuklar. Örümcek etrafta dolanıyor. Afacan da orada durmuş. Bakalım ne konuşuyorlar.
Evet süper kahramanlar, nasılsınız? Sizleri çok özledim. Nasıl gidiyor? Süper kahramanlar, bugün inanılmaz yarışlar yapacağız. Hazırsanız herkes kendi arası, arabasını seçsin. Rampaya doğru gidelim. Afacan yarışmasın bugün çünkü çok tehlikeli bir rampa. Denizin üstünden atlayacağız. Evet çocuklar, vardık. Gördüğünüz gibi Şimşek burada duruyor. Birazdan Şimşek'le yarış yapacağım. Süper kahramanlar da bekliyor. İlk önce ben yap- yarışayım. Şimşek, hazır mısın? Haydi atlayalım.
Örümcek! Sıkıntıdan gidiyoruz. Bak buradan böyle direkt atlayacağım. Hop! Atladım. Evet çocuklar, gördüğünüz rampa burası. O denizi geçmeye çalışacağız. Bakalım geçecek miyiz? Nitrolarımız hazır. Siz hazırsanız başlayalım. Örümcek Adam ve Şimşek McQueen'i sevenler lütfen bize destek olsun. Yorumlarda belirtsinler. Sizlere kalp karşılığı vereceğim. <laughs> Atlıyoruz oh. Gökyüzünde yalnız gezen yıldızlar. Yeryüzünde sizin kadar yalnızım. Bir haykırsam belki duyulur sesim. Ben yalnızım, ben yalnızım, yalnızım. Evet çocuklar, şarkımızı okuyarak paramparça olduk. Sözü, daha doğrusu konuşmayı Örümcek Adam'a veriyorum.
Çocuklar, Şimşek Mcqueen şarkılar okuduğu denizi geçtik, biz başardık. Ama Şimşek'i tamire götürmem lazım. Çünkü Şimşek paramparça oldu. Bu da benim yüzümden oldu. Şimşek'i böyle zor bir yarışa sokmamam gerekiyordu. Neyse, görüşürüz çocuklar. Yavaş yavaş biz gidelim. Evet çocuklar, kanalımıza abone olup yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok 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 seviyorum.
Merhaba çocuklar, ben Kaptan Amerika. Birazdan burada size inanılmaz yarışlar sergileyeceğim. Arabamı zaten biliyorsunuz, Kaptan Amerika en güçlü aracı seçti. Bakalım nasıl bir yarış çıkaracağız. Çocuklar, hazır mısınız? Birazdan rampa atlamamız başlıyor. Bakalım bizleri neler bekliyor. Kaptan Amerika'yı sevenler lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Çünkü sizin yorumlarınıza ihtiyacım var benim. Sizleri çok seviyorum. Evet, atlıyoruz.
Yavaş yavaş rampaya indireceğim arabayı. Evet, çok güzel bir iniş yaptık çocuklar. İlk denememiz güzel. Devam ediyoruz. Şimdi ikincisine doğru gidiyoruz. Bakalım neler olacak. Evet, ikincinden de atladık. Denizi geçmeye çalışacağız. Çok iyi bir şekilde geçiyoruz. Nitro'ya basıyorum. Bakalım nasıl bir iniş yapacağız. Arabanın önü kalktı. Umarım güzel bir inişimiz olur. Haydi haydi haydi. Evet çocuklar, direkt indik. Arabayı burada durdurayım. Evet, ben yarışı tamamladım çocuklar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Yeni maceralar yolda. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Arabayı alıp gideyim. Haydi çocuklar. Görüşürüz.
Afacan çocuk, afacan çocuk neredesin? Buradayım,
Dostum nasılsın dostum? Ben Deadpool. Çok güzel bir yarış çıkaracağız birazdan. Bakalım yarışımız nasıl olacak? Hazırsanız yarış başlıyor. Deadpool takımı buradaysa yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Sizleri çok seviyorum. Evet çocuklar, hızlanıyoruz. Bakalım nasıl bir yarış olacak. Evet, indirdim arabamı. Siyah arabayla yarışıyorum. Yavaş yavaş rampaya doğru yaklaşıyorum. Olamaz, rampa hala gözükmedi. Oo, birdenbire çıktı karşıma. Oo, güzel. Evet çocuklar, atlıyorum. Umarım denize düşmem. Haydi haydi, başarabiliriz. Başarabiliriz. Evet. Kötü bir iniş olsa da yine de denize düşmekten kurtulduk. Evet çocuklar, devam ediyoruz. Arabayı piste doğru götürmem lazım. Oo, uçakla birlikte uçuyoruz. Bu arabalar çok manyak dostum. Evet. Çok güzel bir şekilde indik. Çocuklar, Deadpool takımını destekliyorsanız lütfen yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Lanet olsun dostum. Arabam paramparça oldu ama düzeltirim. Kahretsin. Binip gideyim artık. Şu siyah patlıcanı tamire götüreyim. Görüşürüz. Merhaba çocuklar. Ben Yarasa Adam. Sizlerin sevimlisi Batman. Nasılsınız? Çocuklar, arabamı gördünüz. Bu arabayla birazdan denize meydan okuyacağız. Bakalım nasıl bir yarış çıkaracağız. Evet çocuklar. Hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Rampaya doğru yaklaşıyoruz.
Rampa gözüktü, olamaz. Atlıyoruz. Evet çocuklar. Çok güzel bir atlama yaptık. Çok güzel bir şekilde devam ediyoruz. Hiç arabanın hiçbir yeri kalkmadı. Evet, inişimiz süper olacak galiba. Olamaz. Demir yoluna iniyoruz. Çok kötü bir şekilde düşecek miyiz? Hayır, arabayı toparladık. Evet çocuklar, benim de yarışım bitti. Ben de yarışı geçmeyi tam tamamladım. Evet, araba düze çıktı. Görüşürüz çocuklar. Kaptan Amerika'nın da arabası orada duruyor. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Batman'i destekleyenler lütfen yorumlarda belirtsinler. Evet, devam ediyoruz. Görüşürüz.
Merhaba çocuklar, ben Yeşil Hulk. Hehehe. Sizlerin sevimlisi Yeşil Hulk birazdan bu araçla yarışacak. Bakalım nasıl bir yarışma çıkaracağım. Evet çocuklar, devam ediyoruz. Atlıyorum. Rampaya bakalım indirebilecek miyim? Çünkü çok zor. Arkadaşlar bu arabayı kullanmak çok zor bu arada. Evet, hızlı bir şekilde rampaya yaklaşıyorum. Rampa gözüktü mü? Evet. Olamaz, çok güzel atladık ama araç çok hafif ya. Bu aracı kontrol edemiyorum çocuklar. Umarım denizi geçeriz. Sallanıp duruyor. Kusacağım galiba. Çok kötü. Evet, bir şekilde indirmeye başlayacağım arabayı. Evet. İniyor araba ama indiği zaman da arabadan hiçbir eser elamet kalmadı. Çünkü paramparça oldu. Olsun. Önemli olan hala yürüyor. Hehehe. Evet. Atlıyoruz. Devam ediyoruz. Geçtik kayalıklara çarpmadan piste doğru yol alıyoruz. Arabayı piste bırakmam lazım. Evet çocuklar. Arabayı piste bırakıyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Yerinde duramazmış. Komşunun zilini çalıp kaçar. Mutfaktaki
Merhaba çocuklar, ben Kırmızı Hulk. Nasılsınız çocuklar? Birazdan kendime bir araba seçtim. Umarım beğenirsiniz. Bildiğiniz bir araba, Zentero. Evet, Zentero'yu seçiyorum çocuklar. Hızlı bir şekilde piste doğru yaklaşıyorum ve atlıyorum. Aracı piste indireceğim şimdi. Evet, indirdim. Devam ediyorum çocuklar. Evet, sona doğru yaklaşıyoruz. Bakalım bir nasıl atlama yapacağız. Evet çocuklar. Hızlı bir şekilde piste doğru yaklaşıyoruz. Evet. İndirdim aracı. Evet çocuklar. Görüşürüz. İyi bir yarışma çıkardık. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Merhaba çocuklar, ben Superman. Yarışmaya hoş geldiniz. Superman'i sevenler buradaysa lütfen yorumlarda belirtiniz. Evet çocuklar. Bakalım nasıl bir yarış çıkaracağız.
Afacan çocuk, afacan çocuk neredesin?
Evet, atlıyorum çocuklar. Piste doğru yavaş yavaş yaklaşıyorum. İndirdim aracı. Araba çok zor bir araba, kullanamıyorum daha doğrusu desem yalan olur. Kullanıyorum da ama çok zor kullanmak. Evet. Atlıyoruz çocuklar. Çok zor bir araç. Bu nasıl bir araç? Olamaz, kontrol edemiyorum. Denize düşeceğim. Evet çocuklar, denize doğru düşmeye başlıyoruz. Olamaz. Denizin içine düştük direkt. Çıkmam lazım.
Mutfaktaki unları saçar, çok da eğlenceli yaşar.
Evet çocuklar. Kendinize iyi bakın. Gelecek bölümlerde görüşürüz.
Çocuk neredesin?
Umarım yarışmayı beğendiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.
Ben buradayım. Afacan çocuk, afacan çocuk neredesin? Buradayım, buradayım, ben buradayım. Güneş doğmadan afacan